Arkadaşlar merhabalar, ben Özgür Maral. Bugün ayın yine e, yedisi, yedi Mart'tayız ve bu videoyu çekiyorum. OLYMPTRADE'de gerçekten güzel iş yapan bir e, yöntem. E, tabii ki bir yatırım tavsiyesi olmadan ama bir deneme hesabı açıp neden bunu bir denemeyesiniz, yani tam yerinden kontrol etmeyesiniz ki bu yöntem hakikaten işe yarıyor. Ben sadece demo açmanızı isterim. Gerisi sizi ilgilendiren bir davadır. Ben şu an yatırımımı kendi gösteriyorum. Benim işim esas traderlık, kısa vade trader'ıyım ben ve bu işte üstüme yok diyebilirim. Yani kısa vade traderlıkta benim üstüme insan yok. Benim kadar video çeken bu işleri baştan kısa vadeci altmış saniyeci veya beş dakikaya kadar olan, on beş dakikaya kadar olan yatırımlarda üstüme Türkiye'de, belki dünyanın birçok yerinde Özgür Maral tek olarak ben kendimi görüyorum. Çünkü yok. Bakın isterseniz. O dolayısıyla bunlardan da video çekmek istiyorum. Yani bu benim işim. Aynı zamanda gerçek hesabım da var burada. Geçen on bin yirmi dolardı. Şey, on bin, bir on dolar kazanmışız. Küçük vade, düşük vadeyle e, bunu yapmışız. Yöntem neydi? Bir tane beş açıyorduk S M A, şu sarı çizgi. Nereden açıldığını az sonra göstereyim. Bir de yirmi bir. O da şu maviyle biraz daha kalınlaştığım çizgi. Bir de R S I var. Onu da göstereceğim nerede açıldığını. Bir de bir dakikada platformu tutuyorduk. Tuttuktan sonra ne oluyordu? Bir önceki videoda anlatmıştım ama yine e, söyleyeyim. R S I beş olan şu kavun içi olan yirmi biri kestiğinde aşağı R S I'ya dönüyoruz. O da bakın otuz, elli, yetmiş boyutunda. O ellinin üstüne çıktıysa bir dakikalık yatırıma geçiyoruz. Arkadaşlar bunun üzerine kurulu bir sistem. Aşağı doğru tabii ki bunu, şunu yukarı doğru yatırım yapıyoruz. Yani nerede o gösterdiğim yer? Ee, şurası da bakalım ellinin altı, R S I'nin ellinin altı, bu da beş yirmi bir aşağı doğru kestiği zamanlarda şaka gibi bir yöntem olduğunu söylemiştim ve işe yaradığını söylemiştim. Bakın bir de çıkış için bir yer göstereyim size. Şurası mesela. ellinin üstüne çıktığında orta bölümden beşte yirmi biri kesinde gir. bir dakika gir, iki dakika gir, üç dakika gir. Ben bir dakika giriyorum. Olmadı bir, bir, bir dakika daha giriyorum ama iki dakika girenler de var, bunu bilin. Bakın burası da çıkış için çok güzel, hoş bir yer. iki dakika gir, bir dakika gir. Bu da çıkış için hemen yukarı doğru açıyoruz. bir dakikalık yatırım yapıyoruz. Nereden açtığımızı hemen Bir göstermeden önce teklifleri falan şimdi boş verin. Şurada indikatörler bölümü. Daha önce açılmış beş yirmi bir. Peki biz bunu nereden açtık? İşte S M A şurası. Bakın bir tane daha açıldı. Basınca açıldı. Sonra buradan düzenleyebilirsiniz. Bir tane daha açarsınız buna şöyle. iki tane açılmış olur. Şimdi onları temizlerim ben. Bir de buradan R S I hemen şurada R S I. Göreceli güç göstergesi anlamına gelmekte. Açılmış. Bastığınız zaman şu alt bölüm açılır ve bu platform böyle kurulmuş olur. Buradan da şuraya basarak bunu şu eksi çizgisinden beş, bunu da istediğiniz kalınlığa getirebilirsiniz veya başka renk de seçebilirsiniz buna. Herhangi bir renk. beş yaptınız. Diğerine de gelip yine aynı bölgeden girip şu bölgeden arttırıp yirmi bir diye yirmi bire kadar getirip bunu da kalınlaştırabiliriz ki diğeriyle karışmasın diye veya daha gözümüz iyi görsün diye. Bunu da rengini istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Yeşil de olabilir örneğin, gözünüze nasıl hoş geliyorsa. Şimdi fazlalık açtıklarımızı bu çarpıya basarak temizleyebiliriz. Ve böylelikle M T dörtlerin template mantığı bir şey elimize oluşmuş olur. beş ve yirmi bir bu şekilde gözükmekte. Şu an O T C'de çalışmak istemiyorum. Hafta sonu değil. Gerçek hesabımı açtım ve gerçek hesap O T C'ye mi geçmiş bazıları? Niye böyle olmuş? Bugün ne günlerden? Allah Allah. Halen O T C'de duruyor. Bazı Litecoin'ler, altcoin'ler normal bir şekilde çalışıyor. Şu an ha, sekiz Mart'ta açılacağını söylüyor bunların. Çünkü tabii bugün hafta sonu, yarın pazartesi yine O T C olarak takılacağız demektir. Ortak ticaret sisteminde takılacağız. Baktık buna. G B D U S D'ye bakalım. Euro U S D'ye bakalım. Niye böyle gösteriyor? Bunu bir de en son alalım şuradan. Basarsak en son. Bakın çok güzel hemen giriyorum. Yani tam kesmemiş tabii ama üstünde ana kesmiş gibi sayabiliriz. R S I da nerede? ellinin üstünde. Dediğim gibi bu gibi işlerde, yani bu kısa vade yatırımlarında ben yedi yıldır video çekiyorum. Türkiye'de bu işi başlatan bir kişiyim. Ha, iyidir kötüdür ama benim de işim ve mesleğim bu. Tabii ki bir mesleğim var ama ekstra bu işi yaparak para kazandım. Evet kazandım, kaybettiğim zamanlar da oldu, şimdi yalan söylemeyelim. E, herkes kazanacak diye bir kaide de yok. Bakın nasıl çıkıyor, atom gibi çıkıyor. Atom, atom. Kaybedebilirsiniz ama ben bu yedi yılın tecrübesiyle en iyi bildiğim işleri, yöntemleri sizlere anlatıyorum. Umarım bir değeri olur, bir artı, bir katma değer olur. E, bir e, verilen video altında verilen linkten bir deneme hesabı açarsanız size direkt on bin dolarlık bir deneme hesabı açar. Az önce buradan gösterdik. Dediğimiz işler gerçekleşti. Şuradan işlemin sonucunu görebiliriz. Bir şey yatırmadık mı? Kapandı. Karla mı kapattık?
Açamadık mı yoksa? Nasıl oldu bilemedim. Ama gir, girdiğimi farz ediyorum. Belki kapanmıştır, bakalım. Euro U S D, evet. Az önce bunu konuşurken ederken kapatmışız ve parasını almış. Dediğim şey gerçekleşti mi arkadaş? Gerçekleşti. Gerçek hesapta mıyız? Evet. Şimdi kendini riske atma. Yine hazır kesim bir yeri bul bir zahmet. Senin zamanın bol. Ben şimdi bir, de, bir, bir daha buradan girip de riski kendime atmayayım. Yani direkt temiz kesim olan, hani beşin yirmi biri aşağı veya yukarı doğru kestiği bölümlerde aşağıda kontrol ederek elinin üstüne çıktı mı altına girdi mi diye kontrol ederek bir zahmet yatırımlarını yap. Devam ediyoruz şimdi. U S D bakalım uygun pozisyon var mı? Bakın bu aşağı kesmiş. Ancak buralarda aşağı doğru bir kesiş yok. Belki şurası olabilirdi. Ama artık bunu kaçırdık. Yani bir, bir dahaki kesiş yerine kadar bunu bir takip etmemizde fayda var. Mesela bu bunu yukarı doğru kesmiş ama bu göreceli daha oralarda sürünüyor. Yani ortalarda sürünüyor. Böyle bir kesim şurada keserek göstersem daha iyi. Hayır, bu değil. Daha iyi anlayabiliriz belki. Çizim aracım nereye gitmiş? Çizim aracım şu an buralarda gözükmüyor. Yani bunun kararlı bir şekilde bunun da yukarı elinin üstüne çıkması gerekiyordu. Şöyle dönebiliyorum. G B D U S D'ye bakıyorum şu an. Şuradan girilse çok daha nazlı, çok daha güzel bir pozisyon oluşturabilirdik. Şimdi tek tek gezip bakacağım. Bunlar bile olur. Yöntem hepsinde işe yarar. Bakıyorum şöyle bir. Arkadaş yaramış mı yaramamış mı? Şimdi çizim aracım yok, gösteremiyorum ama nereye gitti çizim aracım gösteremiyorum ama bak işte. beş yirmi bir yukarı doğru kesti mi? Kesti. Bu elinin yukarısına R S I güç göstergesi çıktı mı? Ver Allah yukarı. Peki şunu düşüş için kabul edebilir miyiz? Arkadaşlar sarı bakın beş yirmi biri kesmiş. Bu da bu da R S I'da aşağı bölümü elinin altına inmiş. E gir bir zahmet. Yani olur. Genelde aşağı iniyor. Bu da yukarı çıkıyor ya. Bu bir tesadüf değil. Geriye doğru şöyle bir kontrol edin bakın. Bu anlattığım şeylere lütfen arkadaşlar değer verin. Bunlar denenmiş, basit gibi görünen. Basit olan iyidir diyorum zaten ben. Basit gibi görünen ama iş gören, iş yaptıran yöntemler. Bunları dilerseniz eğer, bakın ben illa yapın demiyorum. Dilerseniz uygulayabilirsiniz. on dolara da gerçek hesap açılıyor. Ama sen dene, önce bir demoda dene. Bir zahmet demoda dene yani. İşte Litecoin'i açtık. Bu şimdi sarı maviyi keserse R S I'ye bakacağım. O da orayı kesti mi diye. Umarım canlı canlı şu an olur, gerçekleşir de ben de size bunu gösterebilirim. Biraz şeyi, grafiği takip etmeniz gerekiyor tabii ki. Taze yerden girmeniz önemli. Onu söyleyeyim. Ya bu aralarda artık girmeyin. Bir dakikalık bakıyorsunuz zaten platforma. Girmeyin. Yani bu taze kessin bir zahmet aşağı. R S I de ona uyum göstersin, okeyi versin. Oradan devam edin diye düşünüyorum. Aşağı iniyorum. Hangi çift olduğu önemli değil. yüzde seksen veriyor. Gerçekleşmiş mi?
Sarı maviyi kesip de bu arkadaş da elinin üstüne çıktığında çıkmış mı yukarı? Şuradan bir yerden girdiğinizi farz ediyorum. Ve yukarı çıktı işte yani kısa bir zaman dilimi. A D U S'de peki burada gerçekleşmiş mi? beş yirmi biri kestiği zaman R S I'da aşağı indiği zaman sen girdiğinde tren vagonu gibi tak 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 aşağı inmiş mi? Belki on dakika iniş sergilemiş. Bakın buradan da zamana bakabilirsiniz. Şurada kestiği yerde şuradan kestiğini farz ediyorum ve girdiğinizi farz ediyorum. yirmi bir otuz bir. E burası ne? yirmi bir kırk iki. on dakika boyunca aşağı inmiş. E bu bir tesadüf mü? Ha, yüzde yüz kazandıracak diye bir şey demiyorum. Zaten benim böyle bir görevim de yok sana para kazandırmak gibi. Ama bu gibi işlerle uğraşıyorsan al sana işte tatlı yöntem. Bunu I Q Option'da da uygulayacağım. Bunu Binomo'da da uygulayacağım. Hepsinde gerçek hesaplarım var. Videoların altında görebilirsiniz ve görüyorsunuz da zaten arkadaşlar. Al buyur. beş yirmi biri kesti. Daha önceki bir zamanda oluşmuş saat dokuzu on dokuz geçe. R S I'da elli çizgisinden bakın şurada elli çizgisini görüyoruz. Yukarı doğru çıkmış. E ne oldu? Yukarı doğru bir gidiş, gidişat var. N Z D U S D'yi şöyle bir bakalım. Eğitim amaçlı. Kesmeye doğru gidiyor. Bu zaten ellinin üstünde. Taze kesse çok daha iyi olurdu ama size göstermek babında bir göstermek lazım. Şimdi yeni muma girecek bu. yedi, altı, beş, dört, üç dediği zaman yeni muma girecek. Taze kesseydi şöyle kesse daha iyi olurdu ama yine de sizin için deneyeceğim. İşte deniyorum. Belki başarısız olma ihtimalim var. Dediğim gibi taze kesişler, çizginin altından üste doğru kesişler her zaman için çok daha avantajlı olacak. Bırakın on dolarımız gitsin eğer giderse, çünkü tam emin olamadım. Yani bunun şöyle alttan gelmesini isterdim. Ama yine de bakacağız. Umarım başarılı oluruz yine de. on dolar size kurban olsun. Önemli değil, nasıl olsa <clears throat> çıkartırım. Bir yüz dolar koyar şimdi çıkartırım. Hatta onu da yapıp videoyu öyle bitireceğim ki sizin de yüreğinize su serpilsin. Şu R S I biraz e, hani tepkimesi iyi değildi. Daha önce kesmişti. Ondan dolayı ikisinin de aynı anda taze kesişler yapması her zaman için bizim istediğimiz bir şeydir. Şimdi tekrar geriye dönüp öyle bir yer arayacağım ve bu işi umarım kârda bir şekilde yine de kapatacağız. Şu an Ethereum'a bakıyorum. Şu an Bitcoin'e bakıyorum. yüzde on veriyor gerçi. Bununla yüzde on verse ben ne yapacağım? Benim daha büyük paraya ihtiyacım var. yüzde doksan iki ödeme teklif ediyor. Şimdi şu umarım gelir de bakın şu kesmek üzere beş yirmi bir yukarı doğru bir dakikada platformumuzu tuttuk. Söz verdiğim üzere yüz dolar koyacağım ve en uygun pozisyonda girip en uygun pozisyonda girip olayı kurtaracağım ki hem benim o on dolar zararım çıksın hem yöntem net bir şekilde ortaya çıksın. Bakacağız. Şöyle tek tek geziyoruz. Tek tek geziyoruz. Euro dolar. Bakın bu aşağı kesmiş ama bu da yukarı doğru çıkıyor. Tam ters bir istikamet gösteriyor. Yani R S I elinin üstüne çıkıyor. Bu aşağı iniyor. Bunu da bir kenara atalım. Buna bakıyoruz. Bu zaten işi buradan bitirmiş. Şuna bakıyoruz.
Yani şuralardan girmenizi tavsiye ediyorum. Bakın şöyle bir şey olması lazım. Kesip bunun da aynı yakın bölgelerden elin üstüne aşağıdan yukarı kararlı bir şekilde kesmesi lazım. Şimdi bu geliyor olabilir az sonra. Gelirse hazırda videonun sonu gelir ve güzel olur. beşin biraz daha yaklaşması lazım. Çünkü yeni bir mum açacak ve açtı. Şu an sarı kesmek üzere ama R S I'nin da elinin aşağısına geçmesi bizim için makbul olanı olacak. Onun için biraz kontrol ederek devam ediyorum. Bakıyorum. Zamanım bol. İlla buradan trade aç demiyor. En uygun zamanlı şeyi kollamamız lazım ve hafta içi çok daha seçeneğimiz bol olacak ve daha kararlı olacak. İşte şöyle bir şey aramamız lazım. Bu, bu gelmiş ve yakalanmış gitmiş, artık bununla bir işimiz olmaz. Bu da buradan işi bitirmiş, görüyorsunuz. Peki videoyu burada durduruyorum. Sonrasını e, şey bir şekilde, müzikli bir şekilde bu yüz doları yatırımı yapıp siz de izleyeceksiniz. Dediğim gibi videonun altından yatırım şey yatırım diyorum ya, e, demo hesap açabilirsiniz. Burada bir deneme hesabımız var. Deneme hesabında on bin dolar size veriyor. Bunu değerlendirebilirsiniz. Bakabilirsiniz olaya diyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere ama videonun sonunu lütfen bekleyin. Sadece ben sesli olarak ayrılıyorum. Bakalım ne olacak. Görüşmek üzere.